İstanbul 15 Temmuz Demokrasi Otogarı'nda 5 kilogram plastik patlayıcı ile yakalanan 3 kişi hakim karşısına çıktı. Duruşma hakkındaki son bilgileri, detayları da CNN Türk muhabiri Ceylan Sever'den alacağız. Ceylan, söz sana bırakalım. Nedir ayrıntılar?
Göksu, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iddianamesine göre 28 Nisan günü büyük bir faciadan dönüldü. Polisin dikkati sayesinde, çünkü iki kişi elindeki 5 kilogramlık bombayla kaçarken 15 Temmuz Demokrasi Otogarı'nda bir aracın altına atmışlardı o 5 kilogramlık bombayı ve önce o şüpheliler ve bomba ele geçirilmişti ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı didik didik bir inceleme yaptıktan sonra iddianamesinde bütün olayı ayrıntılarıyla belirtmişti. İstanbul 24. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 3 şüpheli bu olaya ilişkin ilk kez hakim karşısına çıktılar. İki kurye, bombayı taşıyan iki kurye hakkında tehlikeli maddelerin izinsiz olarak bulundurulması veya el değiştirmesi suçundan 4 yıldan 8 yıla kadar hapis cezası istenirken bu iki kuryeyi bu bombayı taşımaları için yönlendiren Yaşar Samur hakkında ise tehlikeli maddelerin izinsiz olarak bulundurulması veya el değiştirmesi ile örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüte yardım suçlarından 39 yıla kadar hapis cezası isteniyordu. Peki duruşmada neler yaşandı? Yaşar Samur daha önce hapse girmiş ve çıkmış bir kişi olduğunu belirtti savunmasında ve hapiste tanıştığı arkadaşının kendisine ricası üzerine Aksaray'dan bir silahı Bayrampaşa'ya getirmek üzere taşıdığını söylemişti. İki sanığın tahliye edildiğini, Yaşar Samur'un da tutukluluk halinin devamına hükmedildiğini söyleyelim. Sözü yeniden size bırakalım.